Seçimler yaklaşırken halen kararsızların ve oy kullanmayacağım diyenlerin sayısının oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Aslında bu ülkede yaşayıp, bu ülkenin vatandaşı olup sorumluluk bilincinde olan insanların oy kullanmıyorum demesi biraz kabul edilmesi kolay bir şey değil. Hani kararsız olmanın belki mantığı var ama oy kullanmıyorum demenin hiçbir mantığı yok. Çünkü geleceğimiz şekillendirecek iktidarı seçeceğiz. Yani bu önümüzdeki dönemin ülkenin her şeyine karar verecek. Bu ülkedeki güvenlik düzeninden, hürriyetlerden, özgürlüklerden, bütün ekonomik sistem her şeyle bunlar tanzim edecek. Peki bu konuda oy kullanmak ne demek yani? Anayasamıza göre, hukuki mevzuatımıza göre insan, medeni bir insan olarak oy kullanmak hem bir görev hem de bir sorumluluk. Yani hem bir ödeviniz var, yapacaksınız, hem de sizin yetkiniz var. Oy kullanmak mecburiyetindesiniz. Bu ülkenin, rejimin amacı bu zaten. Seçimlerle başa gelip yönetecek insanlar. Bir beyin, kralın veya şurada burada güç alan değil. Halkın iradesinden, halkın oyundan güç alan iktidarlar gelip ülkeyi yönetecek. Yani bizi yönetecekleri seçeceğiz. Biz bu kadar önemli bir görevde, bu kadar hayati bir olayda halen oy kullanmayacak dersek bence kendimizi sorgulamamız lazım. Yani nasıl bir ülke vatandaşlık duygumuz var? Nasıl bir kişisel sorumluluğumuz var? Ne demek oy kullanmamak? Oyu mutlaka kullanacağız. Oy kullanmak diye bir şey söz konusu olmaması lazım. Genellikle oy kullanan insanlara soruyorsun, niye kullanmak istemiyorsun? Diyor ki bütün partiler aynı. Hepsi menfaatine düşünüyor veya bir ton olumsuz şeyler söylüyor. E diyorsa arada fark yok mu yani? Bunun hepsi aynı mı? Renkler arasında fark var, yiyecekler arasında fark, her şey arasında fark var. Birinden birini tercih edecek fark yok mudur? Hani ehveni şer derler. Madem kötü görüyor, içinde bir iyi tarafı yok mu? İyi olan tarafına oy vermelisin hiç olmazsa. Bu çok şey değil, elbet ideali bulmak mümkün değil. Herkesin ideali farklı farklıdır. Ben de farklı ideallerim olabilir, farklı beklentilerim olabilir. Herkesin var. Ama herkese göre cevap vermek mümkün değil. Bu toplumun ortak değerlerine göre partiler ortaya çıkmış. Bu anlayışlarına birine oy vereceğiz. İstediğiniz oy verirsiniz ama vermemek mümkün değil. Çünkü görevinizi ülkenize karşı görevini yapmak zorundasınız, vatana karşı görevini yapmak zorundasınız. Yarın bir gün şikayet etmeye hakkınız da olmaz. Üstelik şu günde bu seçimde oy vermemek demek bence manası yok. Çünkü arada fark yok. Bütün partiler aynı diyor. Hayır, öyle kadar büyük fark var ki, o kadar korkunç fark var ki eğer bu farkı göremiyorsanız burada sizde bir anormallik var demektir. Bir tarafta yirmi yıldan beri ülkeyi yöneten icraatlarını hepimiz gördüğü bir iktidar var. Bu icraatları beğenebilirsiniz. Çok iyi dersiniz, tasdik edebilirsiniz. Bu sizin düşünceniz, sizin fikriniz, sizin olup biteni aldığınız algınız, değerlendirmeniz bir yargınızdır. Ama tersine benim gibi düşünebilirsiniz. Bu iktidar son dönemde ülkeyi çok kötü yönetti dersiniz.
Bu ülkede özgürlükler yok edildi dersiniz. Bu ülkenin hukuku yok edildi. Mahkemeler bağımsız, tarafsız değil. Hukuki bir takım işlemler hep siyasete göre karar veriyor. Böyle yargı olamaz. İdeal bir dünyaya bakarak, iyi ülkelere bakarak böyle bir özgürlükten olmalı. Herkes fikrinden, zikrinden, düşüncesinden rahat olmalı. Ama bugün herkes konuşmaya korkuyor. Bir şey yazmaya korkuyor. Bir tweet attığı zaman hemen mahkeme çıkaracağından korkuyor. Bugünkü iktidarı eleştirmek, iktidara ilgili bir şey konuşmak çok ciddi suç gibi. Ama iktidarın karşısında herkese sövmek bile serbest. Böyle bir ülke olur mu? Dünyaya bakarak bizim özgürlüklerin en geniş olduğu bir ülkemiz lazım. Yargı, mahkemeler herkese karşı tarafsız bağımsız olmalı. Hakkını arayan herkes mahkemede hakkını arayabilmeli. Gerek devlete karşı gerek kişilere karşı hak adalet önünde yargılanmalı. E bunu yargılayan arayamıyorsak, mahkemeler tarafsız bağımsız değilse halen e, bu parti, bu rejim, bu yönetimi devam etsin diyeceğiz. Yine iktidara bakıyorsun, tüm basını ele geçirmiş. Her şeyle basını kendi kullanıyor. Mevcut televizyonların, mevcut gazetelerin büyük çoğunluğu iktidar tarafından yönetilip yönlendiriliyor. Hatta bakarsanız arka planda sahipleri de onlar. Peki bunun hepsi normal mi göreceksiniz? Bunlara bu kadar büyük e, basın ele geçirmesine rağmen, ele geçiriş biçimin hepsinin sahipleri olmasına rağmen şu anda bütün devlet kurumlarını, bütün devlet imkanları kullanılıyor. Devletin imkanları siyasi parti uğruna kullanıyor. Devletin bütün milli savunma ürettiği malzemeler çarptırılarak, değiştirilerek, sanki bir günde yapılmış gibi gösterilerek siyaset amaçlarına kullanılıyor. Bunları fark görmeyecek miyiz? Enflasyon son iki yıldır görüyorsunuz yüzde yüzleri aştı. İnsanlar korkunç bir ekonomik bunalım içerisinde yaşıyorlar. Devlet imkanları alabildiği iktidar tarafından kullanıyor. Sınırsızca kullanılıyor. E bütün bunlara karşı çıkmayacak mıyız? En azından bu yapanların yanlış olduğunu söyleyip onların dışındaki bir oy vermek gerekiyor. Yine bugün bakıyorsunuz Türkiye'de siyasete karışan her türlü siyasi parti var. Yani en sağından en soluna hepsi var. Hiçbirini beğenmiyorsunuz. Mutlaka birisi yakın olması gerekir. Birini daha yakın görmeniz lazım. Mutlaka birini bir şekilde tasvip edebilmeniz lazım. Şimdi mevcut iktidar ve mevcut iktidarı destekleyen güçler var. Bunların icraatları var. Bu icraatları beğenebilirsiniz. Ya benim gibi hayır bu icraatlar yanlış. Türkiye dünyadaki örnek ülkelerdeki gibi bir hürriyet düzeni, özgürlük düzeni lazım. Türkiye modern ülkelerdeki gibi hukuk düzeni lazım. Tüm dünyadaki gibi demokrasi lazım. Herkes eşit şartlarda, eşit propaganda imkanı faydalanarak seçime girmeli. Hiç kimse devlet imkanlarını kullanamamalı. Normalde seçimler yaklaştığı zaman hiçbir kamu görevlisi kamu araçlarını kullanamaz, kamu kaynaklarını kullanamaz, kamu imkanları siyaset yapamaz. Ama şimdi bakıyorsunuz bütün milli savunma unsurları siyaset malzemesi haline getirilmiş ve çarpılarak, değiştirilerek. Bütün basın tek taraflı mevcut yönetim eline geçmiş. Mevcut yönetim ülkede korkunç bir baskı ortamı yaratmış. Mevcut yönetim Türkiye'de hukuku yerle bir etmiş.
Yargının içerisinde bulunanlar, yüksek yargı mensupları dahil hepsi Türkiye'de yargının tarafsız olmadığını söylüyor. Mahkemeler bile karar verirken üst yargı organı dinlemiyorum diye karar verebiliyor. Ve bu idare tarafından ödüllendiriliyor bu insanlar. Hukukun bu kadar yerle bir edildiği bir ortamda siz halen bu iktidarı beğenmiyorum diyorsanız o zaman sizde bir anormallik var. Bunu sorgulamak lazım. Hani kararsız olmak belki mantığı var ama oy kullanmamanın mantığı yok. Sorumluluk bilinci olan, bu ülkenin vatandaşı olan herkes bu ülkenin geleceğinde söz sahibi olacak. Bu ülkeyi beş yıl yönetecek, bu ülkenin kanunlarını çıkaracak, kredi politikalarını, ekonomi politikalarını, özgürlük ortamını, hukuk düzenini tanımlayacak bir iktidar seçilirken mutlaka bir rolünüz olmalı. Bir oyunuz da olsa Türkiye'de biliyorsunuz rejimin değişikliği, iktidarın değişikliği, rejimin iktidarın değişikliği bir oyla elli artı bir kişi. Yani yüzde elliden bir kişi fazla oy aldığı zaman iktidarı belirliyor. Bu açıdan bu kadar önemli bir şey. Bu ülkenin hayatiyeti açısından çok önemli. Ülkemizin geleceği açısından çok önemli. Bıra- evlatlarımıza, torunlarımıza bırakacağımız bu ülkenin olacağı şekil açısından çok önemli olan bir seçimde herkes oy kullanmalı. Kararsızlık gerek yok. Çünkü yirmi yıllık bir icraat var. Bu icraatın tüm yıkıcı tesirleri göz önünde. Dünyadaki örneklerine bakarak, ülkemizin geçmişine bakarak karar vermek çok kolay. İkincisi, herkes konuşuyor. Her türlü siyasi parti vaatte bulunuyor. Evet, bir kısmı bol keseden anlatıyor ama bu konuda yorumlar, bu konuda anlatılan eserler, bu konuda televizyon programı, bu konuda programlar var. Biraz zahmet ederek, biraz kendimizi yorarak dinleyip, sorgulayıp bakacağız. Önümüzdeki dönem mutlaka oy kullanmamız lazım. Bu bizim bu ülke olan sorumluluğumuz. Nasıl huduttaki asker ülkeyi beklerken sorumluluk bilincindeyse, sokaktaki polis görevini yapıyorsa, devlet memurları bu görev masaya gidip vatandaşa hizmet etmeye çalışıyor. Hepsi bir sorumluluksa bunların daha fevkinde, bunların daha üstünde önümüzdeki beş yıl bu ülkeyi yönetecek. Hatta bundan sonrası için de belli bir ivme kazanan, yerleşecek bir rejimi, bir yönetimi, bir anlayışın ülkede devam etmesi veya hayır bu yanlış, bunu kaldırıyorum demek. En azından yeni bir alternatifin gelmesini beklemek için bir ortam yaratacaksa, bu seçim bir imkansa, bir yol yöntemse burada herkes oyunu kullanmalı. Oyunu kullanmazsanız bu dönemde sonra gelecek her olumsuzlukta rolünüz var demektir. Medeni insan olarak sorumlusunuz, vicdanen sorumlusunuz, Allah'ın izniyle sorumlusunuz. Hepimiz oy kullanmak mecburiyetindeyiz. Olup bitene bakarak, mevcut iktidarın yönetimler, yönetimlerine ve uygulamalarına bakarak, dünyayı Türkiye ile kıyaslayarak, Türkiye'nin geçmişiyle bugünü kıyaslayarak da ya bu mevcut iktidarın devamı diyeceksiniz, vicdani sorumluluğunuzu alacaksınız veya diyeceksiniz hayır, bu mevcut iktidar yanlış ve hata yaptı. Mevcut siyasi iktidarlar hata yaparsa bunun tek yargı makamı seçimler halktır. Bunun tek cezası halkın vereceği oylarla iktidarı değiştirmektir. Sizin oyunuzun dışında hiç kimse iktidarı değiştiremez, hiç kimse bir şey yapamaz. Bu iktidar ne yaparsa yapsın tek karşılığı sizin oyunuz olacaktır. Siz oy vermediğiniz zaman hiçbir güç bu iktidarı değiştiremez.
Bundan sonra olacak her şeyde vicdani sorumluluğunuz var demektir. Eğer bu iktidarı desteklerseniz yapacaklarından sorumlusunuz. Ha iyi şey yaparsa ben yaptım diye problem var dersiniz ama şu an yaptığı olumsuzlukların devamı yapacağına dair tereddüt yok. Aynı olumsuz devam edecek. Türkiye'de özgürlükler kısıtlanacak. Türkiye'de medya denetlenecek. Türkiye'de hukuk askıya alınacak. Türkiye'de demokrasi işlev olmaktan çıkarılacak. Türkiye'de tüm devlet imkanları belli bir siyasi uğruna kullanacak ve Türkiye'de şu an devam eden yolsuzluklar on katıyla devam edecek. Bu yolsuzluklara karşı bu iktidara durmayacak. Siz ya buna devam dersiniz, vicdanen kabul edersiniz veyahut da hayır ben buna karşıyım dersiniz. Evet derseniz sorumluluğunuz, günahınız, sevabınız size ait. Hayır derseniz de geleceklerde olacaklarda sizin günahınız, sevabınız size ait. O açıdan bugünkü iktidarı beğeniyorsanız evet, beğenmiyorsanız bu icraatlar, bu yöntemler yanlış diyorsanız hayır oyu vermek suretiyle hem kendi görevinizi yapacaksınız, hem önümüzdeki şekillenecek ülkemizin geleceği, ülkemizin olacağı atmosferi şekillendirecek olan olaya karar vereceksiniz. Hem de bir takım yanlışların dur, bir takım doğruların gelmesine imkan sağlayacaksınız. Oy kullanmamak hiç mümkün değil. İyi düşünülmesi lazım. Kararsızların bir an önce bilgi toplaması ama oy kullanmayan düşüncesinin Türkiye gibi bir memlekette, bu modern dünyada hiçbir insanın zihninde geçmemesi gerekiyor. Evet, küsüyoruz, kızıyoruz. Siyasetçinin yaptığı hatalara, bu zaman yapılan birçok hatalara bakarak umutsuzluğa kapılıyoruz ama bu ülke bizim ülkemiz. Her şeyle bizim ülkemiz. İyisiyle, kötüsüyle, insanıyla, dağıyla, taşıyla, ormanıyla, her şey bize ait ülkemiz. Bu ülkenin imkanlarını en iyisiyle kullanacak bir yönetimin gelmesi, daha faydalı bir yönetimin seçilmesi konusunda vicdanınıza danışarak gönlünüzde geçen neyse karar vereceksiniz. Karar vermemek, geri durmak mümkün değil. Karşı durmak son derece büyük hata, son derece görev ihmali sayılır.